Selamlar dostlar, herkese 5. karakter seçim rehber videomuzdan merhaba. Bu videomuzda sizlere Witch klasını tanıtmaya çalışacağım. Hemen zıplayarak klasımızı tanıtmaya başlayalım. Klasımız bir Lilith edasıyla Demon'a yani İblis'e dönüşüp inanılmaz hasarlar çıkarabiliyor. Veya bir Blood Mage'e dönüşüp kendi canından harcayarak skill'ler atabiliyor. Ve son olarak minion build'leri sevenler için birebir bir class diyebiliriz. Siz minyonları çıkarıp saklanırken onlar sizin yerinize diğer tüm işleri halledeceklerdir. Minyonları çıkarabilmek için Path of Exile 2'de artık Spirit'e yani yeni mana havuzuna ihtiyacımız olacak. Spirit'imizde manamızın üstünde sarımsı bir renkte enerji kalkanına benzer bir dizaynda görüyor olacağız. Geçici olarak çıkaracağımız bu minyonlar öldüklerinde artık otomatik olarak kendiliğinden tekrar dirilecek. Sizlerin her defasında minyonları geri çıkarmanıza gerek kalmayacak. Skill menüsünden spirit miktarınıza göre minion sayısını arttırıp azaltabileceksiniz. Geçici minyonlar yani permanent minyonlar command yani emretme skill ile birlikte gelecekler. Bu sayede minyonlarımızı istediğimiz noktalara doğru hareket ettirebiliyor olacağız. Klasımıza ait 25 tane skill gemi bulunmakta ve bu gemleri Scepter adlı silahıyla kullanıyor olacak. Scepter'lar üzerlerinde oldukça spirit puanı biriktiren, oyuna yeni eklenmiş bir silah türü olarak karşımıza çıkacaklar. Klasımızın Ascendancy ağaçlarına baktığımızda Infernalist ve Blood Mage olarak iki adet ağacımız bulunmakta. İlk olarak Infernalist Ascendancy ağacımızı inceleyecek olursak bu pasifle birlikte klasımız Hellhound summonlayabilecek. Bu yaratıklar %20 hasarı sizin can barınız düşmeden önce kendi üzerlerine alabilecekler. Aynı zamanda biz hasar aldığımızda Hellhoundlar yaratıklara Fire Damage olarak bunu yansıtabilecekler. Pyromantic Pact ile manamızı Infernal Flame'e dönüştürüyor olacağız. Eğer aşırı skill kullanımı yapacak olursanız bir alev meydana gelecek ve size hasar veriyor olacak. Bringer of Flame puanını alırsak Infernal Flame'iniz %30 üstünde olduğu müddetçe siz ve minyonlarınız yaratıklara Ignite efekti uyguluyor olacaksınız. Görmüş olduğunuz puanı alırsak karakterimiz bir iblise dönüşebiliyor ve iblis formundayken yaratıklardan çok daha fazla hasar almaya başlıyor. Lakin cast speediniz ve hasarınız çok daha fazla artıyor olacak. Eğer Demon formunda oynamak istiyorsanız bu build'inize oldukça fazla can yenileme modunu eklemeye çalışmalısınız. Blood Mage Ascendancy ağacını incelediğimizde eğer bu pasif ağacını seçersek artık skill'lerin tüm mana değerleri mana yerine canınızdan düşmeye başlıyor olacak. Artık skill'lerinizi kullanırken mana yerine canınızdan düşürüyor olacaksınız. Lakin tüm yaratıklardan artık can potu düşmeye başlayacak. Yaratık kestikçe bu can potlarını toplayabileceksiniz. Bu pasifleri tercih edecek olursanız verdiğiniz spell hasarıyla Life Leech yapabiliyor olacaksınız. Crimson Power puanını alırsak zırhımızdan alacağımız enerji kalkanını maksimum can olarak alabiliyor olacağız. Gore Spike puanı burada oldukça dikkat çekiyor. Sahip olduğumuz 20 can başına %1 yükselen kritik hasar bonusu elde edebiliyor olacağız.
Life Stack build'lere hazırlıklı olun diyebilirim. Son olarak sizlere bu build'ler için kullanabileceğiniz birkaç skill önermek istiyorum. Minion Cast on Death skill'ine Summon Raging Spirit gemi ile Infernal Legion Support gemini ekleyecek olursanız SRS'ler kendilerini yok ettiklerinde çok yüksek miktarlarda Fire Damage uyguluyor olacaklar. Yani kendileri ölecek ve patlama hasarı meydana çıkartacaklar. Peki ben Demon Formun'da oynamak istiyorum diyeceklere de Grim Feast, Pain Offering ve Skeletal Cleric kombosunu tavsiye ediyor olacağım. Evet sevgili dostlar, Witch class'ımız bu şekildeydi. Sizler de erken erişime Witch class'ıyla başlamamı istiyorsanız aşağıdaki yorumu beğenerek oyunuzu bu yönde kullanabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, komünitemizin gelişebilmesi adına ve videoların bu şekilde devam edebilmesi adına içeriklerimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, değerli fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlere bahsetmeyi ve eğer bizleri takip etmiyorsanız takip butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı sakın ve sakın unutmuyorsunuz. Sevgiyle yaşayın, sevdiklerinizle kalın dostlar. Bir sonraki class videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.